Doğanın en küçük ama en dayanıklı savaşçısı, Tardigrade, namı diğer su ayısı. Mikroskobik boyutlarına rağmen bu canlı dünyanın en sert koşullarına meydan okuyor. Tardigrade'ler, eksi 272 santigrat dereceden 150 santigrat dereceye kadar sıcaklıklara, ölümcül radyasyona, oksijensiz ortamlara ve hatta uzayın ölümcül vakumuna karşı hayatta kalabilir. Nasıl mı? Kriptobiosis adı verilen bir moda geçerek metabolizmalarını neredeyse tamamen durdurur ve yıllarca bir fosil gibi yaşamlarına ara verebilirler. Mariana Çukuru'nun basıncı mı, Everest Dağı'nın dondurucu zirvesi mi ya da kutupların buz gibi soğuğu? Dünyanın en dayanıklı canlısı tardigrade bunların hepsinde hayatta kalabilir. Tardigrade'ler, dünyada ve uzayda hayatta kalabilen tek canlı olarak yaşamın sınırlarını yeniden tanımlıyor. Onlar, doğanın gerçek hayatta kalma şampiyonu. Merakın Peşinde kanalınıza abone olun ve doğanın bilinmeyen kahramanlarını keşfedin.